Lozan Antlaşması'nda İstanbul ve Çanakkale boğazlarının askerden ve silahtan arındırılarak uluslararası bir komisyon yönetimine bırakılması kararlaştırılmıştır. Lozan Antlaşması'nın bu kararının Türkiye'de aşağıdaki gelişmelerden hangisinin üzerinde etkisinin olduğu savunulabilir? Lozan Barış Antlaşması'nda bahsi geçen uluslararası komisyon Boğazlar Komisyonu'dur. Sevr Antlaşması'nda da benzer bir komisyondan bahsedilmiş, içinde Türk bulunmayacak denilmiştir. Lozan Konferansı'nda geçen Boğazlar Komisyonu'nda ise başkanının Türk olacağı ifade edilmiştir. Her ne kadar böyle bir değişiklik yapılmışsa da Boğazlar Komisyonu Türk Devleti'nin toprak bütünlüğünü bozan ve bağımsızlığını zedeleyen bir komisyondur. Ve yine bu komisyonun kontrolü altında bulunan İstanbul Boğazı'nın 20 kilometrelik bölümünün silahsızlandırılması da bu bölgenin tehlikeye açık bir hal almasına neden olan bir durumdur. Farklı nedenlerle birlikte İstanbul'un bu durumda olması Ankara'nın başkent yapılmasında etkili olmuştur. Doğru cevap C seçeneği.